Tamam, o ucuzu depoya indireyim de.
Evet arkadaşlar, iki bin altı model Audi A üç aracımız. Araç e, kırmızı renkte fakat e, gri bir Audi A üçten arabayı e, boydan boya şu göstermiş olduğum yerden öne doğru.
Ben tamam bakalım, ben de buraya gidiyorum. Tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Evet, arkaya gelelim. Arkaya doğru şu kısımdan şöyle kesilerek komple, arka kısımda da yine aynı şekilde. Aracın e, sağ tarafı ve tavanı e, komple gri bir arabadan alınarak değiştirilmiş. Gel şöyle. Direklerden şuradan, şuradan, orta direk buradan ve ön direkte buradan kesilerek araca komple e, gri bir araba ile ekleme yapılmış. Aracın sadece orijinal kalan kısmı sol ön direk, sol orta direk ve e, sol arka direk. E, aracın airbagleri açmış, emniyet kemerleri dirençlenmiş. E, airbag iki bin on iki model konmuş. E, koltuklar hepsi e, direnç atılmış emniyet şeylere, e, airbaglerine. Aracımızın durumu bu.